Sınırlı Sorumlu Şanlıurfa Yeni Galericiler Sitesi Kooperatif Başkanı Cevher Taş kooperatif üyeleriyle bir araya geldi.
Hepiniz toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Bir salonda bir araya gelen üyeler yapılması planlanan otogaleri sitesinin projesi hakkında bilgilendirildi.
Arsamızı çok şükür aldık, paramızı ödedik, yetki belgemizi de TOKİ'den aldık. Şu anda bizim belediyeyle istişaremiz devam ediyor. Kazı izni almak için onu da inşallah önümüzdeki hafta içerisinde alırız. İnşaat işimize başlayacağız.
Yapılan sunumların ardından bir konuşma yapan Kooperatif Başkanı Cevher Taş, Türkiye'nin en büyük otogaleri sitesinin projesinin yapılacağını belirtti.
Bu bizim projemiz. 600 dükkan değerli üyelerimize vereceğiz. Diğer 200 tane dükkanımızda fazladan gereken firmalara, yani değerli üyelere bir yardımımız olsun diye ondan dolayı biz gereken firmalardan da istişare ediyoruz. Onlardan anlaşmak üzereyiz. 5-6 tane firma şu anda biz görüşüyoruz. İnşallah onları da oraya verip inşaatımıza başlayacağız. Bizim bu sitemiz Türkiye'nin en büyük sitesi olacak. Yani şu anda Türkiye'de bizden fazla böyle yüksek rakamlı bir site yok. Şu anda biz gereken her şeyi yapmışız. Allah'ın izniyle bizim sitemiz Türkiye'ye örnek olacaktır inşallah.
Konuşmaların ardından toplantı soru cevap şeklinde devam etti.
10 binde ek masrafı var, 165.
Yapılan bilgi alışverişinin ardından toplantı son buldu.